Etrafında bir şeylere vesile olan kişiler var mı gerçekten acaba? Yani köprü olan insanlar. Sen neye vesile olunmasını diliyorsan senin hayatında bu arada. Geçenlerde birisiyle konuşuyordum. Hayatı konuşuyorduk. Dedim ki ona, yani bu Alaaddin'in sihirli lambası gibi sana birisi gelse, herhangi bir şeye vesile olabilse ne olmasını dilerdin dedim. Bunu konuştuğum kadın bu arada işte ilişkisi yok, böyle dışarıdan bakılınca çok böyle inanılmaz bir işi falan yok kendisine göre ya da çok yeterli hissettiği bir geçiş döneminde mesela. İşte çok fazla arkadaşı da yok belki şu anda, o yok bu yok vesaire. Sordum. Neye vesile olunmasını isterdin dedim. Ben size de soruyorum mesela. Yani birisi köprü olsaydı sana, iş konusunda mı, aşk konusunda mı, hayat konusunda mı, arkadaşlık konusunda mı, ne bileyim bir eğlence konusunda mı, neye gerçekten köprü olunmasını dilerdin? Bunu yazmanı diliyorum, rica ediyorum aşağıya. Bu arada ben bu kadınla konuşurken neye köprü olunmasını dilerdin, sana neye vesile olunsaydı güzel olurdu dedim. Bir şey bulamadı. Siz de bir şey bulamamış olabilirsiniz bunu ilk başta şimdi düşündüğünüzde veya sonra da bulamayabilirsiniz. O zaman da derim ki hayatınızda çok büyük şeyler olmasına gerek olmadan da belki bir köprü olunmasına da gerek olunmadan şu anda hiçbir şey beklemiyor oluşunuzun keyfini de çıkarabilirsiniz. Bunu da yaşayabilirsiniz.